Merhaba arkadaşlar, bugün kendi Coffin Dance'imi yapacağım. Nasıl olacak bilmiyorum ama şimdi size şunu bir söyleyeyim. İlk başta diye olmayacak, onu söyleyeyim. Hadi bakalım, başlıyoruz.
Aa, sen nasıl alırsın onu? Sen nasıl alırsın? Gideceğim. Gittim gittim abi. Ne yapayım bir? Bana bana bana. Gelme banana banana. Çok kötü oynuyor abi. Gittik.
Arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Nereye çıktım? Bay bay.